Asrın İki Nur Timsali Bediüzzaman Said Nursi ve İmam Ruhullah Humeyni. Kur'an Mektebi'nin iki nur temsilcisi asrımızda zuhur etmiş, birbirlerinin bütünleyicisi, tamamlayıcısı ve birbirlerinin öncesi ve sonrası olmuşlardır. Ki biri Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri, diğeri ise İslam çağının müjdecisi ve emperyalist güçlerin korkulu rüyası, put kuran İmam-ı Ümmet Ruhullah el-Humeyni Hazretleri'dir. Bereketli ve mübarek hayatları birbirine çok yönden uyan bu iki İslam kahramanı, ömürlerinin tamamını Allah yolunda ve İslam'a hizmet uğrunda sarf etmiş, bunun dışında da hiçbir gaye ve maksat asla takip etmemişlerdir. Bir bütünün parçaları, çift yüzlü aynanın birer yüzü olan bu İslam kahramanlarının birbirine uyan yönlerinden bir kısmını şu şekilde özetleyebiliriz. Gerek üstad, gerekse imam, doğuşlarından itibaren İslam'ın içerisinde bulunmuşlar ve hayatlarının bütün zamanlarını İslam ile geçirmiş, çok kısa bir süre içinde olsa İslam dışı ideolojiye asla yönelmemiş, bağlanmamışlardır. Her ikisi de hakim olan gayri İslami güçlerin okullarında okumamış, onların eğitiminden geçmemiştir. Onların kültür izlerini üzerlerinde asla taşımamış, tamamen vahiy kültürüyle yoğrulmuşlardır. Her ikisi de başlarındaki sarık, cübbe ve diğer kılık kıyafetleriyle İslami bir görünüm arz etmiş, gayri İslami düzenlerin ve kültürlerin modasını, kılık kıyafetlerini ve benzeri izlerini asla taşımamışlardır. Hem üstad hem de imam, hakim olan düzenlerden resmi görev ve memuriyet almamışlar, tamamen izzet ve hürriyet içerisinde yaşamışlardır. Her ikisi de imanın ve İslam'ın hakimiyetini ve topluma egemen olmasını esas almış, ikincil düzey meselelere ve daha alt düzey konulara takılıp kalmamışlardır. Her ikisi de parti, dernek ve cemiyet gibi resmi ve legal bir hareket kurup başlatmamış, tamamen gizli ve cemaati bir harekete esas almış, tebliğ konusunda asla tavizler vermemiş, tağuti güçlerle uzlaşma içerisine girmemiş, hakim güçler tarafından sürekli baskı ve zorbalıkla karşı karşıya bırakılmışlardır.
Merhum Üstad da İmam Humeyni de akılcı, selefi mantığa karşıt bir çizginin yolcusu olmuş, irfani mektebi düstur edinmişlerdir. Ki vahdeti vücuda ve benzerlerine bakışlarında ve diğer anlayışlarda büyük yakınlıklara şahitlik edilmektedir. Merhum İmam Humeyni zaten Ehl-i Beyt mektebinin son halkalarından birini ve önemlisini oluştururken Üstad Said Nursi Hazretleri de aynı mektebin takipçisi olmuş ve o mektebi meşrep ve meslek kabul etmiştir. Her ikisi de Allah vergisi ve leduni ilimlere, feyizlere mazhar olmuş, zühd, vera, takva ve ilimde harika bir biçimde seçkin hale gelmişlerdir. Her ikisi de topluma inmeyi, daireyi geniş almayı ve bir kısım şahsiyetleri İslam'a istihdam etmeyi prensip olarak kabul etmiş ve uygulamış, hedef olarak da bilhassa hakim olan tağuti güçleri almış, halka ise acımışlardır. Her ikisi de bereketli ömürlerinin tamamını Allah yolunda harcamış, tam 87 sene yaşamış ve 1960 senesinde Üstad Bediüzzaman Said Nursi vefat ettiğinde merhum İmam Humeyni fiili çıkış yapmış ve uzun vadeli programını uygulamaya geçirmiş ve aleni olarak şahlık rejimi aleyhine açıklamalarda bulunmaya ve bunu bir program dahilinde ortaya koymaya başlamıştır. Böylece tek bir kaynaktan çıkmış olan bu iki nur, toplamda yaklaşık 117 sene yaşamış ve ömürleri boyunca İslami uhuvvet, vahdet, ittihat ve İslami hükümranlık fikrinde mutabık kalmışlardır. Allahu Teala'nın sonsuz selamı ve rahmeti merhum üstadın da merhum imamın da üzerlerine olsun ve her ikisi de nur içinde yatsınlar. Amin.